Arkadaşlar, Oyun Kılıcı kanalına hoş geldiniz. Ben Besim. Arkadaşlar, bugün intro ya da Mobizen, yani video çektiğim şeyi nereden yapıyorsunuz diyenler için ya da merak edenler için, onların için göstereceğim. Bir arkadaşım bana gösterdi, uygulamayı indirdim ben de. Şimdi başlayalım. Bu arada telefonumdan yapıyorum her şeyi de arkadaşlar. Ben de şurada ay şunu arkadaşlar durun. Şimdi size göstereceğim ben onları. Şunu da kaldırmış şuraya. Arkadaşlar, ben video ayarlarını buradan yapıyorum. Adını da koydum şimdi sizin önünüzde. Aha, KineMaster'ı pek kullanmıyorum. Bunu indirmeyi de bilirsiniz. Legend Intro Mobizen. Şu an video çektiğim şey Mobizen Editör'de böyle intro şuraya, orta şuraya falan yapabiliyorsunuz yani. Çok güzel. Şimdi introyu nasıl yaptığınızı göstereyim. Önce Legend'ı indiriyorsunuz. Bunu bu değil tabii ki de. Sileyim şunları. Legend'ı indiriyorsunuz. Kanalınızın ismini yazıyorsunuz. Bizimki oyun kılıcı olacak arkadaşlar. Şöyle yapayım. Kılıcı. Sonra tekrar basıyorsunuz ki. Buradan böyle ama önce isterseniz fotoğraf koymak için şuna basıyorsunuz. Ben bunu koymuştum öbür üstünde de intromu da göstermiştim. Mesela böyle. Buraya tıklıyorsunuz. Bakın mesela şöyle yapabiliyorum. Yani ben bunu kullanmıştım arkadaşlar. Hatta siyah renkliydi. Şöyleydi. Yok öyle değildi. Beyaz mıydı? Burada galiba, hatırlamıyorum arkadaşlar. İşte böyle sonra da alttaki indirmeye basıyorsunuz şuraya. Sonra videolar kaydettiğince şöyle bekliyorsunuz olmasını, bitiyor. Sonra videosunu çekiyorsunuz. Şu an video çektiğim şeye tıklıyorsunuz. Dur. Oradan gösterilmiyor. O yüzden giriyorsunuz varsa. Şuradan buradan videolara giriyorsunuz. Mesela atıyorum. Bunları pek göndermiyorum çünkü çok kötü oluyor. Atıyorum bunu yapacaksınız. Şuraya tıklıyorsunuz. Intro yerine kullandığınız site tıklıyorsunuz ve oluyor arkadaşlar. İşte böyle. Sonra da intro yapınca bitince de mesela atıyorum. Bunu koydum. Tamam diyorsunuz işte. Sonra yüklenmesini bekliyorsunuz %100 olmasını iptal deyip. Sonra şunu da sileyim bari. Silmek de. Sonra out'u ben kullanmadım. Deneyeceğim bir video çekince. Mesela buna deneyeceğim.
Ya da böyle çektim, kafadan attım videoyu, bir deneyeceğim ama şimdi buna koyacağım tabii ki de. Şimdi çıkalım şuradan. Evet arkadaşlar. Bu sadece böyle yaptım, gösterdim. Bence sizler indirin, tavsiye ediyorum. Kendinize iyi bakın ve bay bay.